Allah bu kainatı tek başına nasıl idare ediyor? O küçük zerrelerden gökteki yıldızlara, o hamsiden ta balinalara, karıncalardan fillere tek başına onları hem yaratıp hem hayatlarını idame edip hem o kainatı, uzayı nasıl idare ediyor diye aklımıza bir soru geldiğinde güneş hemen sorumuza cevap veriyor ve diyor ki kendisi bir tek olduğu halde bütün evleri tek başına aydınlatıyor. Hiç zorlanmadan bütün sokakları, bağları, bostanları tek başına aydınlatıyor. Bir ses mikrofon vasıtasıyla bir kişinin kulağına gitmekle milyonlarca insanın kulağına gitmek söyleyen için aynı, hiçbir zorluk yok. Deniz bir kayığı kaldırıp yüzdürmesiyle milyonlarca kayığı aynı anda denize koysa kaldırıp yüzdürmesi deniz için zorlanmaz, sıraya girin demez. Allah'ın yarattığı bir güneş, Allah'ın yarattığı ses ve deniz birle bin milyon aynıysa, zorlanmıyorsa bu kainatın sonsuz kudret sahibi olan Allah da tek başına sonsuz kudretiyle, ilmiyle, iradesiyle zerreden yıldızlara, bitki, hayvan ve insanların hepsini bir anda yapıyor, idare ediyor, hayatını devam ettiriyor, rızkını veriyor, ölmesi gerektiği zaman da terhis edip dünyadan gönderiyor.